maclate Türkçe ekibinden hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın farklı noktalarında yaşayan arkadaşlarımızla birlikte yeni çıkan projeleri en hızlı şekilde araştırıp sizlere en hızlı ve en güvenilir biçimde sunmaya çalışıyoruz. Siz de bize destek olmak isterseniz aşağıda bulunan linklerden üye olup Twitter ve YouTube kanallarımızı takip edebilirsiniz. Bugün size MetaMask'i nasıl indirip kuracağımızı göstereceğim. MetaMask bizi merkeziyetsiz borsalara bağlanıp oralarda işlem yapmamız için ve varlıklarımızı merkezi olmayan bir biçimde saklamamız için sunulan bir web cüzdanıdır. Öncelikle tarayıcımıza MetaMask yazıyoruz. Web sitelerine gidiyoruz. Buradan Download Now'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi diğer tarayıcılarda da destekliyor ama biz bugün Chrome için kuracağız. Install MetaMask for Chrome diyoruz. Buradan Chrome'a ekleye tıklıyorum ve uzantıyı ekliyorum Chrome'a. Bekliyorum biraz. Sol tarafta gördüğünüz gibi indiriyor. Evet, eklendi. Şimdi buradan geliyoruz sağdan. Direkt biz oraya yönlendiriyor ama öncelikle biz şey yapıyoruz. Şimdi sağ taraftan gördüğünüz gibi uzantılar tuşuna tıkladıktan sonra MetaMask'i görüyoruz. Bunu sabitliyorum buraya ve buraya tilki işareti geldi. Tıklıyorum içine. Evet. Bizi buraya gönderiyor. Daha önce hesabımız olmadığı için. Başlarken tıklıyorum. Daha önce bizim bir cüzdanımız varsa buradan cüzdanı içe aktar diyerek geçmiş cüzdanımıza ulaşabiliriz. Ama biz bugün yeni bir cüzdan oluşturmaya başlayacağız. Tıklıyorum. Kabul ediyorum diyorum. Buraya minimum 8 karakterden oluşan bir parola belirliyorum. Kullanım şartlarını kabul ediyorum diyorum. Bunu sonraki diyorum. Bakın arkadaşlar, buradaki 12 kelimeyi kopyalıyorum. Ve bunu ne yaparsanız yapın sakın kaybetmeyin. Çünkü eğer bunu kaybederseniz asla ve asla bir daha varlıklarınıza ulaşamazsınız. Bunu artık nasıl muhafaza ederseniz siz düşünün. Sonraki diyorum. Buradan bizden soruyor. Tabi buradan bakmıştım önce ben. Şimdi buradan yazıyorum sıra sıra. Öyle. Evet. Tümü bittiye tıklıyorum. Ve buradan gördüğünüz gibi oluşturduk. Tabi biz ilk etapta Ethereum mainnet'indeyiz. Biz buraya farklı ağları ekleyeceğiz. AVAX gibi, Fantom gibi, Binance Smart Chain gibi. Onun için ise Google'a giriyoruz ve chainlist.org yazıyoruz. İlk sayfaya tıklıyoruz. Ve buradan sağ üstten Connect Wallet tuşuna basıyoruz. İzin vermemizi istiyor. Evet, izin veriyoruz ve bağla diyoruz. Buradan öncelikle Binance Smart Chain ağını eklemek istiyoruz. Gördüğünüz gibi Add to MetaMask diyoruz.
Onaylıyoruz ve ekledi. Mesela başka hangi ağımız var? Polygon ağı var mesela. Polygon mainnet'ini ekliyoruz. Tabi bu ihtiyacınız oldukça zamanla eklersiniz siz ama ben şimdi eklemeyi gösteriyorum hızlıca. Mesela AVAX C-Chain'i ekliyoruz. Mesela fantom ağını ekliyoruz. Evet. Burada gördüğünüz gibi farklı ağlarımız buraya eklendi. Tabii şimdi cüzdanımızın içerisi boş olduğu için buraya para göndermemiz gerekli. Bunun için paramızın olduğu borsaya gidiyoruz. Oradan mesela Binance. Eğer Binance hesabınız yoksa alttaki linklerden üye olup bize de destek olabilirsiniz. Buradan cüzdanımıza gittikten sonra mesela AVAX gibi, BNB gibi coinlerimizi göndermek istiyoruz. BNB'ye tıkladıktan sonra burası önemli. Buradan Binance Smart Chain BEP20 ağını seçiyoruz network kısmından. Yes, I am sure diyoruz. Eğer bu BSC ağında, BEP20 ağında olmasa tokenleriniz MetaMask'e ulaşmaz. Mesela diyelim Ethereum'u çekmek istiyorsunuz. Bunun için de network'ü ERC20 seçmelisiniz. Şu an çekimler kapalı olduğu için gösteremiyorum. Mesela matic mi çekmek istiyorsunuz? Buradan matic ağını, polygon ağını seçmelisiniz. Diğer ağları değil. Mesela diyelim AVAX seçip göndermek istiyorsanız AVAX'ı kesinlikle AVAX C-Chain'e göndermelisiniz. AVAX veya BEP20 değil. Kesinlikle AVAX C-Chain. Burası önemli. Göndermek istediğimiz adresi ise buradan kopyalıyoruz. Bu bizim MetaMask adresimiz. Zaten basınca direkt kopyalanıyor. Buraya getirip yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi 0x ile başlayıp C68E ile bitiyor. Ve buradan göndermek istediğiniz miktarı da yazıp göndere tıkladıktan sonra bekliyorsunuz. Yeterli vakit geçince MetaMask'inize yansımış olacaktır. Tabii MetaMask'imize paramızı gönderdik. Bu paraları nerede diğer tokenlerle değiştireceğiz? Her ağın kendine ait ana bir merkeziyetsiz finans kısmı vardır. Mesela BSC ağında PancakeSwap vardır. PancakeSwap'ta işlem yapmak için Connect Wallet'a tıklıyoruz. Buradan MetaMask'i seçiyoruz. Sonraki deyip bağla diyoruz ve izin veriyoruz. Gördüğünüz gibi bağlandık şu an. Buradan trade kısmına tıklayıp buradan istediğimiz paritelerden işlem yapabiliyoruz. Mesela diyelim Sushiswap. Buradan Enter App'e geliyoruz. Bunu ise Matic ağında, Ethereum ağında kullanabiliriz. Mesela buradan bir cüzdan bağlayına tıklıyoruz. MetaMask'e tıklıyoruz.
Sonraki deyip bağlana tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Sushi ise Matic ağında, Ethereum ağında, Binance Smart Chain ağında kullanabiliyoruz. Mesela AVAX C-Chain'de paralarımızı MetaMask'e gönderdikten sonra AVAX'ın ana DEX'i olan, ana merkeziyetsiz borsası olan Pangolin Exchange'e giriyoruz diyelim. Pangolin ise AVAX'ın ana merkeziyetsiz finans sistemidir. Buradan öncelikle geliyoruz ve AVAX ağına geçirmeliyiz. Mesela az önce Binance Smart Chain'deydi. Burada tıkladıktan sonra AVAX C-Chain'e tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten cüzdan bakiyemiz AVAX'a dönüşüyor direkt. Buradan bir cüzdanı bağlayın diyoruz. MetaMask'e tıkladıktan sonra yeniden onay verdikten sonra gördüğünüz gibi buradan da istediğimiz paritelerde işlem yapabiliyoruz. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni projelerden en hızlı ve en güvenli biçimde haberdar olmak için kanalımıza abone olup beğenip yorum yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.